Yakala yakala, geliyorlar, geliyorlar.
Şurada bir dakika açma geldi.
Tamam. Güzel. Bak, iyi yaptın.
Olarak çekerek devam ediyoruz. Bittikten sonra yine aynı şekilde buradan koşarak devam ediyoruz. Şimdi döndük etrafını, tekrar devam edeceğiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, güzel. Çek parmağını daha. Güzel.
Güzel. Bunun etrafında. Güzel. Çek şimdi. Çek, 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 çek. Bravo.
Çek, çek.
Güzel. Çek kendine doğru. Ağırlıklı kendine doğru çek.
Süper.
Güzel. Bastır. At. Güzel. Topla.
Güzel, güzel, güzel.
Bizim
Bu bizimkisi. Bunu komiser yazmış trafik etkinliği.
Tamam. Bravo. Evet. Sıçra. Al. Al. Hadi yakala, yakala. Güzel. Bravo. Temas yok.
Güzel.
Tamam.
Güzel.
Ne kesmiş ya.
Hakkari'den İbrahim Özer ben. Hakkari merkezden 27. dönem POMEM polislik parkuruna çalışmış bulunmaktayız. Şu anda Hakkari'de kısıtlı olduğu için imkanlar, Hakkari'de Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü'ne polis arkadaşlarımızdan yardım istedik. Polis arkadaşlarımız da sağ olsunlar bizi kırmadı. Bize böyle parkuru sundular. Şu anda parkuru çalışmaya devam etmekteyiz. Bunlar güzel, yaklaşık 3 aydır çalışıyoruz. Yani saniyeleri elimizden geldiğince düşürmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız çok sağ olsunlar, spor geçmişliği var. Hani parkuru çok güzel öğretiyorlar. Hani şu anda biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bize bu destekleri sunduğu için polis arkadaşlarımızdan teşekkür ediyoruz.